Efe hiç gönderdi annem bunlar ne çekiyorsun sen onlara?
Aa.
Evet benim çek çek.
Film çekeceğim hiç gönderdi onlara.
Çek ya. Hem canlı çek böyle şey fotoğraf değil.
Yok video çekiyorum ya.
Görüyor musun? Mesela inanmazlar bu kediyle köpek böyle ikisi anlaşıyor ya. Bak bak. Hiç bir aylık şey var, ne yapıyor ona? <laughs> Olur.
Eni, eni nereden buldunuz?
Ha, Abamın iliği var, geri anahtarı.
Benim yem Erci.
Ee,
Geri anahtarı öldü.
Fazla büyüme ha anası gelip gidiyor buralar bazen.
Anası emdiri gidiyor Mehmet abi beni evin içinde.
burada.
Anası geri emdiri gidiyor çocuğuna.
He.
Oraya kaldırır, em, ayakta emdiri gidiyor.
Aa.
Abisi de geliyor, anası da geliyor.
Emdiri gidiyor çocuğuna.
Ne yapıyorsun burada?
Onu emdiri gidiyor.
Buradan alıp gitti mi köpek lan? Alıp ya şey oldu.
Git gidiyor orada götürmüyor. Anası hayatını onu geri gidiyor anası. Emdiri gidiyor ona. O da ay em süt geliyor ağzına.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Vallahi ondan oyuncunun ne abi Allah'ın versin.
Ya diyorsun ha.
Ayağını sürüyor. Saldırıyor ona.
Allah'ın versin ya bak.
Bak kediyle köpek geçini biliyorlar değil mi? O onun yiyor. İkisi aynı yerden.
Bak bak bak. Kovala oğlum da istiyor ondan oyuncun diye ya.
He. Apış arasından giriyor. Bak bak. İt o ya.
Yarın var ya büyüdü mü bunu kedi ellettirmez o.
He?
He canım onlar birbirini korur gari.
Büyüdü mü kedi ellettirmez.
He.
He, büyüdü, büyüdü mü kedi ellettirmez o.
Buna başmadı köpek.
Kedi ha?
Tabii köpek.
Köpek de onu onu ya.
Lan!
Elektirmez kendine Mehmet abi.
Hop! Hop!
Bizim elektirmezsin mi bizi de?
Ezel, ezel o ezel.
Ezel koyduk adına.
Bir aylık o.
Bileyim daha o.
He.
He.
Maşallah.
45 günlük o ya ne böyle?
Yok canım sen.
45 günlük değil mi o?
Aşıları geldi onlar Mehmet abi.
Hmm.
Aşıları, aşı olacak onlara.
Geçen, e, e, geçen ayın 16'sında mı dedi halam?
Onun demedi mi?
Geç.
Ne böyle ben?
Ha, onun da mı 16'sında mı dedi?
E aferin al sıçtı boku.
Ellene sen oraya.